Yani şimdi spor yapan herkesin e, yeteri kadar beslendiğini ben zannetmiyorum. Bazıları da beslenmek de istemiyor. Yani benim gibi. Panzer gibi gözükeyim. Karşıdan gören böyle tırsın. Bana yetiyor. Benim e, şeklim bu. Şimdi lavabon biri geldi tamam mı? Çocuğun tipi... Tibini... <laughs> Adam tam bir <laughs> mahalle spor sonucu değil mi ya? Reis ya. Tam reis değil mi? Geldi lavuğun biri basacağım dedi. Siktir git lan dedim. Nereye basıyorsun amına koydum. <laughs> dedi o kafa öz Haba, hocam. Tam bir götü olan ekip. <laughs> Çocuk geldi böyle eee, ego tavanlarda. Sanki Birleşmiş Milletler'e üye olacakmış gibi. Ya amına koy. Yarak dümenden bir spor yapacak. Hocam bu makine ne? Şu makine ne? Öbürü ne? Bu makine ne? İşte sen kaç yıllık hocasın? İşte yarışmaya katıldın mı? Yaşın kaç? Evli misin? Torun var mı? Ya dedim amına koyayım sen neyi soruyorsun oğlum dedim ya. Cumhuriyet bas ananın amı. Siktir ol git lan dedim. Göt oğlanı senin sporunda sikerim seni de sikelim. Kovdum gitti. Böyle de bir asabiyim yani bazen. Evet soru alayım. Sor şimdi şey mesela şöyle bir e, şey aklıma geldi şimdi. Yine adamın biri hocam bir bardak süt içiyorum. Derimi kalınlaştırıyorum. Ya derine sokayım oğlum senin. <laughs> ya oğlum bak en sevdiğim triplerdir şu sporcu tripleri ya. Hani onu yapsam şu şey olur mu? Bunu yapsam bu olur mu? Amına koyayım herif. 25 kilo böyle. <laughs> Hesap yapıyor ya bugün 17 gram protein tozundan koyup bir gram da şundan alsam el karnitin üstüne serpsem vücudum olur mu? <laughs> Triplere giriyorlar ya sanki şampiyonaya katılıyormuş gibi. Ya derine sokayım oğlum senin ya. <laughs> sanki Mr. Olympia amına koy. Yine bir eski şampiyonlardan bir abimiz var. Ya bir yerde gördüm. Bu vücudu nasıl yaptın diye soruyorlar. Ya 30 yumurta yiyerek ben bu vücudu yaptım. Ya da yalan konuşma amına koyayım ya. Biraz delikanlı oldun <laughs> ya. Ulan e, 30 yumurta götüne soksa yine o vücudu yapamazsın. Delikanlı gibi değil ki ya. Citroid yaptı kardeş. Bu iş ya bu. Valla küfürü desteklemiyorum ama yani dinlemesi de çok keyifli oluyor ya. Tuz <laughs> olmaz. Bu amına kodum sporunu yapıp da yarışmacı olacaksan, şampiyon olacaksan bu siktiğim hormonunu kullanacağım. 30 yumurta yemiş. Hadi ben 50 tane yedim olayım dünya şampiyonu. Vah olursun amına Olay bu ya. Bak yine sinirlendim sigara içeceğim amına kodum. Şimdi <laughs> bir şey <laughs> attım. Bir örnek spor hocam ya. Geldi. Şimdi çocuğun biri e, benim salona girdi, heyecanla geldi çocuk. Abi dedi, sana bir şey soracağım dedi. Ama dedi, delikanlı gibi cevap verdi. Bu lavuk Diline piercing mi diyorlar? Fikrini soracağım dedi. Dilini bir açtı böyle. Ya dedim, senin Abi dedi, biraz ağır olmadı mı ya? Siktir ettim çocuğu gitti. Hocam bu nasıl olmuş? Ulan dilini sokayım dedim sana ya. Sonra diyorlar ki, ya Kadir Hoca ters adam. Evet, başka soru alayım bu biraz enteresan bir cevaptı. Bu pek hoş olmadı. Alkolü bilhassa çok e, karşıyım ben. İlla içiyoruz diyorsanız da adam gibi için kardeşim maymunlaşmayın ya. Ben badık bodyguardlık yaptığım zamanlar adam bara giriyor. Girerken o biçim efendi. Abi bir saat sonra adam bir çıkıyor tamam bir maymun bir olmuş, olmuş. amına koyun ya. Adamı dövüyorsun dövüyorsun yine kalkıp sana küfür Ulan dövüyorsun dövüyorsun kalkıp küfür ediyor. Ulan oğlum bir sus lan. Ayakta öleceğim amına koyup adam yine kafası iyi. Adam alkolü çekti değil mi? Dayak yemek istiyor. Biz de 5 tane bodyguardız. Değişme değişme dövüyoruz. Adam yine bizi sövüyor amına koyayım yani bu kadar zararlı ya. Aa askerlik anısı. Dur lan çok merak et. <laughs> Başka soru alayım derken gerilmiyor mu? Ben gerilirdim. Başka soru yok abi sağ olasın. Eyvallah Allah'a emanet. Benim bana adamın biri ne anlattı biliyor musun? Bak şimdi bu çok önemli bir mevzu. Evet. Şimdi dedi, e, bunu da anlatan kim biliyor musun? E, babası asker. Bunu bana anlatan 70 bir küsur yaşında adam. Bir lira falan. Hani bin lira da ben gırgırına diyorum yani tamam mı? E, yani 2000 lira isteyen adam 1500 lira en fazla düşer gibilerinden. Ya dedim bunu uygun bir şey yapalım. Dedi ya abi bin lira istiyoruz zaten dedi amına koyayım. Böyle bir baktım karıya, senin ananı sikeyim der gibi, <laughs> tamam mı? <laughs> sen lan böyle konuşamaz ya, siktir git dedim, amana koyalım seni. Harbiden <laughs> böyle dedi. dedim. Kaç kişi var orada? 100 kişi, 200 kişi, 300 <laughs> kişi belki de. Siktir git lan dedim, senin amana koyalım lan dedim. <laughs> sen... Çok sinirli ama Kadir abim ya. Dedim Bolu'dan başımıza bela mı geldi dedim, sikerim dedim, başkanı da başkanımızın da il başkanlığı da partisi. <laughs> abi dur ne oluyor abi şimdi ne yapıyordur abi. Evet arkadaşlar burada spor yapıyor. Adın ne kanka? Emir Bey. Kaç yıldır yapıyorum bu işi? Bir defa yeni başladım. Ee, değil mi? Ne yapıyorum Aynen diyorsun. Evet, öyle. Biz de öyle yapıyoruz ama bırakın. Bir kere hepsi öyle yapıyoruz. Sen <laughs> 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 rahat ol. Bu arkadaş da Scott Girl yapıyor. ise boş yapacak ama bırakın. <laughs> neredeyse boş bırakayım 3 kiloluk dumbbell'la. Tam sporun ikinci gün değil mi o? <laughs> Oldu lan galiba. Çıktı lan bak. Şu görüyor musun oğlum? Ne pamplandım ha falan diye bir bakarsın ya tam o kafa. Nasıl teknolojisi varmış? Vay amına koyayım ya. Aynı eski vücudum. Doğal. Oğlum bu arada çok iyi anatomisi lan. Aynı seni kost zamanları aynı oğlum. 30 yumurta yiyordum ben biliyor musun? <laughs> 30 yumurta yaptım Mert biliyor musun o günlerde? Ya oğlum doğalı doğal olmaya anatomisi çok iyi. Ayakta var mı hiç? Genetik abi. Bir şey söyleyeyim mi yalnız? Arkadaşın adı ne ya? Ayıp olmasın şey yapmayayım. Yok alaf mı? Bu arkadaşın boyu uzundur ama. Bu uzun boy vücudu kardeşim. Bu en az... Oha! Sabi söyleyeyim En az... Bir 95'i vardır. Omza <laughs> bak oğlum. 2 metresi 2 metre mi ya? Tamam işte. Arkadaşlar bugün ne yapacakmış? <laughs> Tukan abi bana gökten bas. Canım çek. Ya bir de bizim ortama bak ya. Millet 70 kilo basıyor. Bizimki de